Partnerinin en büyük fantezisi nedir Merve Hanım?
Hangi konuda?
Öpüşmek olabilir mi?
Öpüşmek.
Evet.
Vazgeçemediği en kötü huyu nedir sence?
Narsistlik galiba ya.
Alkol.
Evet.
Peki alkolden sonra ne oluyor?
Ne oluyor?
Arkadaşlar öncelikle hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün günlerden çarşamba ve bugün Faruk Soruyor günü. Faruk Soruyor sokakta ilişki testine başlamış bulunmakta. Yepyeni bir serimiz, gerçekten çok heyecanlıyız. Sempatisine güvendiğimiz çiftlerle sokakta ilişki testi yapıyoruz. Nasıl mı yapıyoruz? Çiftimizi şu anda tutuyoruz ve sırt sırta getiriyoruz. Bir tane kurban belirliyoruz. Kurban cevapları veren kişi olacak. Diğer kişi de zaten soruların cevaplarını daha önceden bize vermiş olacak. Çok çeşitli sorularımız olacak. Bakalım ilişki testini kim başarıyla tamamlayacak? Biz lafı çok uzatmayalım. Hemen bölüme başlayalım. Bölüm başlasın. Haydi başlıyoruz. Şimdi aradığımız kanı, yani sempatisine güvendiğimiz çifti bulmamız lazım. Bu ara biraz insanlarda sevgili bulamama sorunu falan var. Yani birçok insanın kalbi boş. Onun için işimiz zor mu bilmiyorum ama ben gayet umutluyum. Mesela çiftimiz mi? Tam sizden bahsediyorum. Çift misiniz?
Evet.
Evet. Elleri görüyoruz. Gördüğünüz gibi gerçekten çok sempatik bir çiftimiz. İsim neydi kardeşim?
Emrullah.
Efendim?
Emrullah.
Emrullah.
Evet.
Emrullah ve Gülcan.
Gülcan.
Ne zamandan beri sevgiliyiz?
Yaklaşık bir yıl.
Nereden geldi bu ilişki? Uzaydan falan. Yani
Bir arkadaşımdı.
Arkadaş.
Tanıştık öyle.
Arkadaş vesilesiyle.
arkadaş vesilesiyle oldu.
Evet.
Süper. İşte arkadaşlar ya, arkadaşlarınızı asla tükeleştirmeyin. Arkadaşlar bazen kaderinize taarruz edebiliyor gördüğünüz gibi. Bu arkadaşların da arkadaşları hayatlarına damga vurmuşlar. Peki biz bugün ilişki testi yapıyoruz.
Tamam.
Sizle de yapalım.
Yapalım, olur.
Şimdi ama bir kurban seçmek zorundayız. Yani cevaplayan.
Tamam.
Onun hakkındaki soruları kim cevaplamak ister? Sen mi kurban olacaksın yoksa sen mi?
<laughs>
Tamam. Ben olurum.
Sen mi kurban oluyorsun? Tamam. Emrullah'la çak yapıyoruz ve onun için isim neydi?
Gülcan.
Gülcan'ı cevapları için yanımıza alıyoruz. Gülcan, en sevdiğin yemek?
Yaprak sarma. Ayak numara 40.
Vazgeçemediğin en kötü huyun?
Çok alıngan olma diyebilirim. <laughs> Evet.
Tribal yazayım mı? Tanışma tarihin. Hadi canım, sen de biliyorsun.
Tanışma mı çıkma mı? Hayır. Tanışma mı çıkma mı?
Tanışma.
20, bir dakika söyleyeceğim. Bir hafta öncesi ne oluyor? 20, 26, 24, 26 <laughs> Kasım diyebilirim.
26 Kasım 2020 mi?
Evet, 2020.
Tamam mı? Emrullah hazır mısın?
Tamam, hazırız.
Tanıyor musun Gülcan'ı? Çok iyi tanıdığını düşünüyor musun?
Düşünüyorum. Tanıyorum.
Evet ama Emrullah'ta var o kimya bence de. Bakalım realde ne gelecek ama Gülcan çok iyi tanımıyor kendini, sana söyleyeyim.
<laughs> O problem.
Yani başlıyoruz. Sence partnerinin en büyük fantezisi nedir?
En büyük fantezisi. Artı 18 mi yoksa? Art.
Hayattaki en büyük fantezisi.
Evet. Ama bu cevap artı 18'e de girebilir aslında ya. Biraz ilişki olduğu için.
Girmesen daha iyi olur aslında.
Düşüneyim, düşüneyim, düşüneyim. Öpüşmek olabilir mi?
Öpüşmek.
Evet.
Geçiyoruz. <laughs> Evet ama ben bu cevabı doğru kabul ediyorum.
Doğru aslında, evet.
Evet, çünkü Emrullah'la vakit geçirmekte.
Aynı şey sonuçta.
Evet, Emrullah şu anda bütün gizli perdelerini açmış bulunmakta arkadaşlar. Devam ediyoruz. Puan aldın. En sevdiği yemek.
Yaprak sarması.
Bravo. Bravo. Evet, bu çocuk bu kızı iyi tanıyor. Gerçekten arkadaşlar, ayak numarası.
40. 40 numara.
Wow, hakikaten bravo. Gerçekten tebrik ediyorum. Vazgeçemediği en kötü huyu.
Kıskançlık mı? Veya ne olabilir?
Kıskançlık değil, yaklaştın tribaldi kanka.
Neydi?
Yani alınganlık.
Ama kıskançlık da olabilir.
Ha,
Ben kendimi tanımıyorum cidden. Yani kıskançlık olabilir.
Evet, şimdi sevgilisine puan kazandırıyor. Biz bunu kabul etmiyoruz arkadaşlar. Biz aldığımız cevaba bakarız. Başı sıkıştığında ilk kim arar?
beni arar.
Doğru cevap. En çok ne izler?
Aşk filmleri.
<laughs> Ya vallahi bravo sana ya. Helal olsun.
Doğru mu gidiyor?
Komedi ve romantizm, romantik diyoruz. Kendisi en çok neyden hoşlanır?
Sevilmekten hoşlanır.
Sevilmekten.
Evet.
O zaman en çok sen seviyorsun.
Evet.
Çünkü en çok senden hoşlanıyormuş.
Onu çok seviyorum.
Ya gerçekten bunlar tam bir çifte kumru arkadaşlar. Tam bir aşk, aşk böceği ya. Tanışma tarihin kanka.
01.12.2020.
Hayır ya, o değil ya. Değil o.
Ne? Nasıl o değil?
Çıkma tarihi, tanışma tarihini soruyorum.
Konuşma tarihi. Bir ay desen? Yok. Tahmin edemiyorum.
Not found. Evet, buna bir çarpı geliyor ama gerçekten şahsen ben sabah ne yediğimi hatırlamıyorum. Arkadaşımız da tanışma tarihini unutabilir. Söylüyorum kanka, 26 Kasım 2020. Geçmiş olsun.
<laughs> Ahını çekeceğim ama.
Neyse, daha unutmazsın.
Yok.
Devam ediyoruz. Kendisini fiziksel olarak nasıl tanımlar? Seksi, sempatik, güzel.
Sempatik.
Güzel cevap. Ve son sözü kim söyler?
Göreceli. Ona göre o söyler herhalde ama
Bana göre ben mi söylerim diyorsun?
bana göre de ben söylerim ama.
%50 doğru bir cevap veriyoruz bunu arkadaşlar. Gerçekten seni öne alabiliriz. Türkçe biliyor musunuz?
Azıcık.
Süper. Azıcıksa tamam. Çok güzel. O zaman kurbanımız belli arkadaşlar. İsim neydi?
Dilan.
Dilen.
Pierre, Pierre,
Teh.
Pierre.
Pierre. Ouais, comment on dit Pierre en turc?
Peh.
Pierre, evet.
Peh.
Pierre, Pierre, comme la pierre.
Peh. Peh. Ne demek peh?
Pierre.
Pierre taş demek Türkçe.
Taş.
<laughs> Ça veut dire quoi en Türk?
Il a dit quoi le monsieur? Voilà.
Man.
Voilà.
<laughs> Peh, namı diğer taş ve sevgisi Dilen'le birlikteyiz. Fransa'dan mı geliyoruz?
Evet.
Sevgiliyiz.
Sevgiliyiz.
Ne zamandan beri?
Bir senedir.
Bir sene.
Evet, evlendik.
Okey.
Onu s'est marié.
Ya, evlendiniz.
Evet.
Aa, wife.
Monsieur? Yes, wife. It's is it's is.
Aa, child, child. Child, child. Çocuklar.
Ona ne bak. Yok daha.
Yapın, niye bekliyorsunuz?
Bir sene daha bekleyeceğiz. Ondan geziyoruz biraz. Türkiye'ye geldik Fransa'dan.
Dis-lui que j'ai passé l'étape du café. Coffee salé.
Kahveyi işte böyle tuzlu kahveyi.
Tuzlu kan.
Voilà. Ça, c'était very, very good.
Ha, içebildi mi? İçebildi mi?
Very nice. Ah, c'était güzel, güzel, güzel.
Nasıldı? Evet, çocuk tam bir Türk kültürünü aşılamış, güzeldi diyor. Arkadaşlar biz bugün ilişki testi yapıyoruz. Dilencim, sevgili partnerinin PH'nın en büyük fantezisi nedir sence?
En büyüğü ne?
En büyük fantezi. Evet.
Yani fantezi. Futbol.
Vay, tek attı futbol. Yeah. En sevdiği yemek.
Kebap.
Bize çok saçma bir cevap verdi ama bilmiyorum, yanlış mı anladı acaba bize?
Dur biraz düşüneyim. Steak.
Steak.
Yani et.
Evet. Verdiği cevap ne biliyor musun?
Ne?
Peynir.
Peynir mi?
Evet.
<laughs> Aa, aa, Fransız peyniri, evet.
Yanlış cevap de.
Aa, evet, yanlış.
Ah, mais là, trop tard,
De.
Faux, faut que tu
là, comme ça. Là, c'est
Fu fu. <laughs> Evet.
Pierre
Ayak numarası nedir?
43 yoksa 44.
44.
Aa, 44.
Evet, 44. Son dakika. Okay. En çok ne izler? Tür. Korku, komedi,
Roman, action. Action.
action.
Ve böyle nasıl diyoruz? Trist, ağlamakla.
Ağlamaklı, romantik, dram.
Evet. Evet, dram.
Dram mı?
Evet, dram.
Yanlış cevap.
Ay. Aa, no, onu bilmez.
Gerilim. Kendisi en çok neyden hoşlanır?
Neyden hoşlanır? Arkadaşlarla. Arkadaşları.
Senden daha çok hoşlanıyor arkadaşlarından.
Ben o zaman. <laughs>
Söylüyorum.
Aile.
Hayır. Yanlış cevap yolculuk.
Yolculuk mu? Aa.
Tanışma tarihiniz ve nasıl tanıştınız?
14 Avril. Ayın ikinci.
İkinci ay mı, üçüncü ay mı?
Yani tanıştık mı gün? Yoksa
Tanıştığınız tarih.
14 Mars.
Mart.
Mart. Mart mı diyoruz Türkçe?
Evet.
It's okay.
Haydi.
Evet, gerçekten görüyor musunuz nasıl tanışmışlar?
Yok, çiftlerle yapıyoruz. Teşekkürler. <laughs> Çocuk bir anda şok oldu. Biz çift değiliz ya, ne demek istiyorsun dedi. Ama onlar da aslında bir çiftti. Tabii ki bir arkadaş çift. Merhaba. Arkadaşlar çift misiniz?
Sen hiç kafa tutma. Yok, değiliz.
Hadi canım.
Valla.
Tam ciddi misin? Valla bizi gören ayrılıyor arkadaşlar. Gerçekten boşanma mahkemesi gibi adlandırıyorum şu anda kendimi. Ama işte çift olduğunu inkar edemeyecek bir çiftimiz. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. İsim neydi?
Mertcan.
Mertcan ve?
Merve.
Biz çiftlerimizle ilişki testi yapıyoruz. Çok tatlı çiftler ağırlıyoruz. Sizi de ağırlamak istiyoruz. Mertcan ve Merve ne zamandan beri sevgiliyiz?
2 yıl.
2 yıldan beri. Var mı ufukta evlilik?
Yok.
Ya evlenmeyeceğiz mi?
Yani şu an öyle bir düşüncemiz yok.
Daha yeni okuyorum.
Öyle mi? Okuyor musun?
İkimiz okuyoruz.
Ne okuyorsun?
Makine mühendisliği.
Sen?
Psikoloji.
Vay, psikoloji çok iddialı iki bölüm arkadaşlar. Öncelikle aramızdan bir kurban belirliyoruz. Kurban şu, cevaplayan oluyor. Kurban kim olsun? Cevaplayan yani.
Ben olayım.
Tamam.
Merve'yi kurban ilan ediyoruz. Merve seni şöyle alayım. O zaman biz Mertcan'la sorulara başlıyoruz.
Ayak numarası 45-46 yaz abi.
45 mi 46 mı? Bir tane cevap.
Ya değişiyor kalıba göre. Tamam.
45,5 diyorum. Vazgeçemediğin en kötü huyun.
İnatçılık.
Kendini fiziksel olarak nasıl tanımlarsın? Seksi, sempatik, yakışıklı.
Seksi.
Son sözü kim söylüyor kanka?
O söyler.
İsmi neydi? Merve değil mi?
Merve.
En çok ne izliyorsun?
Film.
Film mi?
Hı.
Zaten kanka şarkı izleme gibi bir lüksümüz yok yani, film ama ne tür? Komedi, polisiye, suç, etik.
Mindfuck diye.
Efendim?
Mindfuck.
O ne ya?
Öyle bir film türü var.
Mindfuck.
Aynen.
Fuck. Başlıyor muyuz? Hazır mıyız? Merve, nasıl iyi tanıdığını düşünüyor musun Mertcan'ı?
Evet, düşünüyorum.
Hazırsan başlıyoruz.
Tamam, baş.
Partnerinin en büyük fantezisi nedir Merve Hanım?
Hangi konuda?
Genel.
Oyunlar.
Oyunlar. Yaklaştın ama değil.
Bilmiyorum yani.
Okey, geçiyoruz. En sevdiği yemek.
Evde yemek. Hamburger.
Evet, tebrik ediyorum. Yandı cevap. Ayak numarası.
45.
45 mi tam?
44-45.
45-46 ama 45'i kabul ediyoruz. Doğru cevap. Evet, vazgeçemediği en kötü huyu.
Çok şey. Böyle hızlı. Çok hızlı yani. Evet, her şeyde çok hızlı yani böyle.
Tez canlı mı?
Tez canlı biraz. Hızlı.
Ama onun için en vazgeçemediği en kötü huyu inatmış. Ama hız bazen kötü değil, iyi huy da olabilir.
Ha, evet. Evet.
Hayat kurtarır.
Benim için öyle. Ben biraz yavaşım da.
Evet, adrenaline doymuş bir kızımız Merve. Geçiyoruz. En çok ne izler?
Friends. Şey yo yo yo. Office.
Hani abi? <laughs> Gelmedi hocam. Ofis.
Office dizisini izliyor.
Ofis dizisi.
Aynen.
Ofis'te hiç yani bildiğin tipik bir sitcom. Mindfuck.
Aynen.
Fuck.
Ya kafa karıştıran işte ya.
İfade ediyor.
Kafa karıştıran.
Ha, gizemli.
Aynen. Evet, onu severim de onu yazmadım.
Evet ama ben sana direkt doğru cevabı söylüyorum. Gizemli fuck.
Aa.
Mindfuck.
Ha, Mind tür olarak.
Evet.
Tür olarak sormadınız ama ben direkt diziyi söyledim. Tür deseydiniz.
Ama tür de uymuyor ya.
Ha, tamam.
Oradan yakalayacaktık ama olmadı. Neyse, tanışma tarihiniz.
28 Temmuz.
28 Temmuz.
O sevgili olma tarihi, tanışma değil.
Tanışma tarihimiz. 7 Temmuz. Değil mi?
Yıl?
Tanıştığımız yıl 2018.
Hangi ay? Temmuz mu?
Evet, Temmuz.
Mertcan Haziran dedi.
Yani Haziran sonu Temmuz başı falandı.
Tamam, biz buna gece 12'den sonraki Haziran diyoruz. Devam ediyoruz. Kendisini fiziksel olarak nasıl tanımlar? Seksi, sempatik, yakışıklı.
Seksi.
Peki seksapalitesine güveniyor musun?
Evet, bence yakışıklı.
Ya, yakışıklı cevabını geçtik. Seksi. Seksapalitesine güveniyor musun?
Güveniyorum.
En çok nerede seksi görüyorsun onu?
Nerede seksi görüyorum en çok? Yani biz yazlıkta tanıştık, plajda.
Evet, yani çıplaklık burada devreye giriyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Peki son sözü kim söylüyor Merve?
Ben.
Sen misin?
Evet, ben.
Mertcan tam tersini söyledi. Son söz benim dedi.
Ha, olabilir. Bana göre ben.
Evet. Merve bunu doğru bildi. Gerçekten tebrik ediyoruz arkadaşlar. Dönebilirsin Mertcan. Mertcan ve Merve ilişkisi gayet güzel. 3 yanlış var 10 soruda. Ankette arkadaşlar Merve ve Mertcan çiftimizi 3 yanlışla oylayabilirsiniz. İsim ne?
Alim.
Alim.
Çisel.
Zalim diyeceksin diye bir an.
Çisel.
Evet, tam bir ruh ikizi. Alim ve zalim. Çisel. Ne demek çisel?
Çisel. Yağmurun çiselemesinden geliyor.
Yağmur çiselemesinden geliyor. Peki sen de bütün alimlik yetkilerini kullanarak çiselim buldun.
Evet.
İşte cevap, işte ilişki. Peki arkadaşlar, kurbanımız cevap verecek olan kişi yani kim olsun istersiniz?
Ben <chuckles>
Sen oluyorsun. Evet, alim, alimlik yeteneğini kullanarak cevapları ben vereceğim diyor. Peki sizi sırt sırta veriyoruz. İlk önce o zaman cevaplayan alim olduğu için Çisel seni yanımıza alıyoruz.
Yok sanırım.
Senin en sevdiğin yemek?
Sushi.
En çok ne izlersin?
YouTube videolarını.
Vay! Çok doğru yerdesin.
<chuckles>
Evet, kendini nasıl olarak tanımlıyorsun? Sensi, seksi, sempatik, güzel.
Komik.
Sempatik. Tekrar merhaba.
Merhaba.
Nasıl, iyi tanıyor musun Çisel'i?
Öyle düşünüyorum. Evet, iyi tanıdım.
Ne zamandır birlikteydiniz?
1,5 yıla yakın oldu.
1,5 yıla yakın oldu. Okey. Peki. Kimdi o gerizekalı? Evet. Sence partnerinin en büyük fantezisi nedir?
Fantazi yani nasıl fantazi?
Genel.
Ha, bilemiyorum buna. Pa pas diyebiliyor muyuz buna?
Ya ben de bir cevap vereceksin zannettim.
<chuckles>
Tamam ha, öyleyse bilemiyorum. Evet, gerçekten manidar bir cevap. Pas mı ya? Bir fantezisi vardır illaki.
Şey olmak, bilim adamı olmak galiba, bilim insanı olmak diyebilirim galiba buna.
Çisel, böyle fanteziyi bize nasıl söylemezsin?
Aynı şeyi söyledim hemen.
Evet, biz aynı şeyi kabul etmiyoruz <laughs> gerçekten arkadaşlar.
Cevap.
Başarı ve para.
Ha, yani
Bilimde biraz para devre dışı kalır biliyorsun.
O yüzden başarı dedim.
Evet, ilk soruyu geçtik. En sevdiği yemek.
en sevdiği yemek pizza diyeceğim ben buna ya.
Bir daha düşün.
Bir daha düşüneyim o zaman. Mantı. <laughs>
Evet. Uzak ara yanlış cevap diyorum çünkü sushi.
Aa hadi ya. Ya çok da sushi yeriz biliyor musun ya?
Evet.
Ama yine düşünemedim.
Evet, olabilir. Ayak numarası.
37,5. Daha bugün konuştuk onu.
Nokta attı. Gerçekten nokta attı. Tek attı. Helal olsun. Vazgeçemediği en kötü huyu nedir sence?
Narsistlik galiba ya. Veya inatçılık, ikisinden birisi.
Bravo. Yani bunlara tek attı diyoruz arkadaşlar. Narsistliği bize tabii ki Çisel söylemedi. <laughs> Haklı olarak. Alim şu anda ifşa etti Çisel'i ama inatçılık cevabını kabul ediyoruz. Devam ediyoruz. Başı sıkıştığında kim arar?
Beni ya galiba. Ya da annesini, ikisinden birisi.
Doğru cevap kabul ediyoruz. İkisinden biriydi zaten. Biz ikisini de kabul ediyoruz arkadaşlar. En çok ne izler?
En çok platform olarak YouTube diyeceğim de yani.
Bravo. Helal olsun kardeşim. Süper gidiyorsun. Kendisi en çok neyden hoşlanır?
En çok neyden? Oyun oynamak galiba. Veya hayvanlar da diyebilirim, bilmiyorum şu an.
Ama hangi hayvan?
Ama kedi, yok köpek.
Köpek.
Ya
Bravo. Bravo Alim. Doğru gidiyor arkadaşlar. Bravo kardeşim. Devam ediyoruz ve tanışma tarihiniz. Bakalım sen ne diyeceksin buna?
tarihimiz. Ya bizimki birazcık yani karışık o hani.
Sürümce mi?
<laughs> Biraz.
Abi çok mu sarhoştunuz anlamadım ya.
Yok ya değiliz, biraz heyecan var da.
Yok yok Çisel de yani tam kestiremedi tanışma tarihinizi.
Ya çünkü hani önceden tanışmıştık ama tekrar birlikte olmamız 6 Temmuz.
6 Temmuz.
7 Temmuz pardon. 6. Bunu hep karıştırıyorum ben ya. <laughs>
Bir günle kaybettin demek isterdim ama ya sen neredeyse bir yılla kaybettin şu an.
Ha bir de ha o zaman tamam bir saniye hani diğerini söyledi o zaman.
Sevgili olmak değil, tanışma.
Ha o zaman Eylül gibiydi. Eylül'ün 10 20 arası öyle bir şey.
Çisel bence alim biliyor yani. Çocuk en azından yıl vermedi. Eylül 18-20 dedi. Peki hangi yıl?
2019 oluyor galiba ya.
Sıçtın.
Harbi mi? Ya 2020 mi? Kaç? 2000?
Büyük sıçtın. Evet. 2020. Yani bu sene.
Yok 2020 değil, 2020 değil, hayır. 2018 tamam ha 2018 veya 2019 ikisinden biri.
2022 falan değil değil mi? 18 tamam, tebrikler. Süpersin. Ve sence kendisini fiziksel olarak nasıl tanımlar? Seksi, sempatik, güzel.
Ya güzel der herhalde ya.
Onun cevabı sence ne olur?
Sempatik mi?
Sempatik doğru cevap kardeşim. Ve son sözü kim söyler?
O söyler ya.
Bravo.
<laughs>
İşte centilmen, işte bir ilişki testi daha. Çisel dönebilirsin. Harika uyumunuz, müthiş sempatiniz ve tatlınız için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Çok mutlu olun. Çok teşekkür ederiz. Bir el sallayalım, veda edelim. Kaç boy kanka?
92.
1.92 boyuyla Emre ve
Emre.
Bilge.
Bilge. Evet. Testle başlayacağız arkadaşlar. Çok basit. Aramızdan bir kurban seçmek zorundayız. Kurban cevaplayan oluyor. Kim cevaplamak ister?
Cevaplayabilirim. <laughs>
Bilge, o zaman biz kim yanımıza alıyoruz? Tabii ki neydi isim?
Emre.
Emre. Bir gel kanka. Bilge, seni bekleteceğiz. Kankacığım en büyük fantezin nedir?
Şu an motor sürmek. Onu bilemez zaten.
Abi bileceği şeyleri söyle. Bilemez zaten. Yani olay bilmemek üzerine kurulan bir şey değil. Bilmek üzerine kurulan bir şey, anladın mı? En sevdiğin yemek?
En sevdiğim yemek
Sen her şeyi seviyor gibi bir yapım var.
Aynen öyle.
Evet. Ama favori.
Patlıcan diyelim.
En kötü huyun. Vazgeçemediğin.
Alkol içtiğimde çok agresif oluyorum. En kötü huyumu onu da yavaş yavaş atacağız artık ya.
Alkol agresifliği diyelim.
Aynen.
Evet Bilge, şu anda kurbanımız olarak seni yanımıza alacağız. Sırt sırta veriyoruz abicim. Partnerinin en büyük fantazisi nedir? Dudum dudum.
Fantezisi kumar oynamayı seviyor.
Evet. Oo evet. Bu cevap bize verilmemişti. Büyük ifşa geldi. Büyük ifşa geldi. Emre, ifşaydı bu kanka.
Evet doğru diyor.
Sen demek ki en büyük fanteziyi söylememişsin.
Evet doğru.
Evet. Biz buna doğru cevap verelim ya. Motor sürmekti. Bence biz bunu doğru nitelendirelim. Çünkü kaçamak cevap vermiş.
<laughs> Evet öyle öyle.
İkinci soruya geçtik. En sevdiği yemek.
En sevdiği yemek.
Yes.
Her yemeği seviyor. Yemek ayırt etmiyor.
Ama favori yani.
Sulu yemek mi böyle fast food anlamında mı cevap verdi? Bunu da kopyalayayım.
İstersen şey yapalım. <laughs> Direkt fiyatını, boyutunu, ebatını söyleyelim.
<laughs> Hayır. Lahmacun çok seviyor ama en sevdiği yemek.
Anne yemekleri diyeyim hadi. Al sana torpil, evet.
Anne yemekleri. Sulu bir yemek o zaman.
Yani sulu olabilir. Susuz da olabilir.
Yani her yemeği çok seviyor. Buna cevap veremeyeceğim.
Favori. Sebze.
Kuru fasulyeyi seviyor o zaman. Ya da taze fasulye.
Yanlış cevap patlıcan.
Patlıcan mı? <laughs> Her yemeği seviyor ama. Patlıcan mı?
Evet, patlıcan <laughs> cevabı geldi. Ayak numarası.
45.
Neden 45 yaptın öyle?
<laughs> Hiçbir şekilde ayakkabı bulamıyoruz.
Vazgeçemediği en kötü huyu.
Sigara ve alkol.
Alkol.
Evet.
Peki alkolden sonra ne oluyor?
Ne oluyor?
Dur bakayım. Nereye böyle?
Sana ne ya? Sana ben hesap mı vereceğim? Sen benim karı mısın arkadaş?
Ben bilmiyorum, sen bileceksin. Bana niye soruyorsun?
O uyuyor, bir şey olmuyor.
Alkol var işin içinde fakat
Yettiremiyor kendisine.
yetmiyor.
Yetmiyor. Daha fazla.
Onun içine bir agresyon oluşuyor.
Yani biraz sinirli olabiliyor.
Onun için alkol agresifliği demiştik. Doğru cevap diyoruz.
<laughs> Evet.
Bilgeciğim devam ediyoruz. Kendisi en çok neyden hoşlanır?
Huzurdan.
Bir insan yönü diyelim.
Nasıl yani?
Yani insani bir yön.
Sakin, huzurlu, uyumlu, mutlu, pozitif.
Bir de sivrilen bir yönü var Emre'nin.
Yani sinirlendiğinde çok geç sinirleniyor, içine atıyor falan filan. Ne yani, ne olabilir ki bu?
Ne olabilir? Söyleyeyim mi?
Çok böyle açık uçlu da değil sorular, çok kapalı.
Evet ama açıyoruz.
Hı hı.
Söylüyorum.
Söyle.
Dobralık.
Yani bilmiyorum. Böyle bir özelliğim vardı da ben mi bilmiyorum.
Tanışma tarihiniz efendim.
Kasım.
Ama hangi Kasım?
7 miydi 9 muydu? <laughs> Kasım ama kaç Kasım?
Evet, aşk Kasım'da başlar. Onu biliyoruz ama hangi Kasım'da ve tarihi? Yani net tarihi istiyorum.
2017 Kasım.
2017 gün.
9 Kasım diyeyim ya.
Bravo!
<laughs>
Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Bravo.
Doğru değil mi?
9 Kasım 2017. Kendisini fiziksel olarak nasıl tanımlar? Seksi, sempatik, yakışıklı.
Sempatik.
Yakışıklı.
Demiştir. Çünkü <laughs> egoist.
Evet, Emre'nin bir huyu daha ortaya çıktı. Biraz egoistmiş arkadaşlar. Ve son sözü kim söyler?
Konunun ne olduğuna bağlı ama genelde ortak karar veriyoruz ya.
Emre de yakın cevap verdi. Haklılık payına göre değişir dedi. En çok kim haklı olur diyeyim o zaman.
O genelde her şeyde kendini haklı sandığı için genelde hep haklı olur.
Evet ama orada güzel bir centilmenlik yapıp bilgi cevabını verdi.
Aa, teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ediyoruz. Bravo diyoruz gerçekten.
Teşekkür ederim.
Emre dönebilirsin kardeşim. Evet, ilişki testinin birinci bölümünün sonuna geldik arkadaşlar. Böyle oturduğum yerde size final yapmak istiyorum. Çünkü benim de sevgili eşime burada jest yapmam gerekiyor. İlişkimizi test ettik. Bildiğiniz üzere en sevdiğim yemekler listesinde mantı var. Akşam senden mantı bekliyorum diyorum. Arkadaşlar siz de videomuzu beğendiyseniz lütfen like atın. Yorumlarınızı bekliyorum. En sevdiğiniz çift hangisiydi? Favoriniz kimdi? Merakla bekliyoruz. Sokakta ilişki testimiz ilginize göre devam edecek. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.